Evet dostlarım, dün bir balina Bone ve Shib'lerini satıp Pepe aldı. Gerçekten bu durum Pepe'yi etkiler mi, Shib'i etkiler mi? Bunlar hakkında konuşmak istiyorum. Arkadaşlar bakın, bir nokta sekiz milyon doları olan bir balinadan bahsediyorum. Pardon, bir nokta iki milyon dolar tutan bir balinanın varlığı tam ortalardadır ve elli, elinde elli bitcoin bile tutamayacak bir balinadır. Yani buradan hepsini satış verse fiyatı yüzde bir etkiler, çünkü Shiba'da bir hacim var. Alıcı çok. İstediği kadar satsın. Korkulacak hiçbir şey yok. Olan bir hareket ama dünkü Shibarium mevzularıyla beraber insanları korkuttular. Bu düşüşlerin bir alım fırsatı olduğunu her zaman söylüyorum. Pepe ve Shiba arasında rekabet devam edecektir. Bu her düşüş bir alım fırsatıdır arkadaşlar. Dün bahsettim, tam şu seviyelerde yedi yüz elliye düştüğü an bakiyemin yüzde yetmişi ile girerim dedim ve bana adet arttırma fırsatı verdi. Üstüne yüzde yirmi kazanç sağladık. Video çektikten yirmi dakika sonra bunlar gelişti. Bu tip haberlere kanarak elinizdeki Shiba'ları ya da Pepe'leri satmayın. Bu düşüşler alım fırsatıdır arkadaşlar. Elinde iki üç ay tutacak adama ilaç gibi gelir. Şu an ilk fiyat hedefimiz olan dokuz yüz kırk dokuzlara tekrardan hızlı bir şekilde çıkacağımızı göreceğiz. Buradan diplerden beni dinleyip alan arkadaşlara da yüzde yirmi beşlik tekrardan bir kazanç fırsatı sunacaktır. Bu tip haberlere kanmayın dostlarım. Pepe ve Shiba arasında bu tür geçişler normaldir. Shibarium'da soluksuz devam ediyor. Her düşüş Shiba için adet arttırma fırsatıdır. Bunu unutmayın. Bakalım tarih kimi haklı çıkartacak? Yorumlara bekliyorum.